Atletizm sporcuları Ayşe ve Nazmiye'nin antrenman programları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre Ayşe ve Nazmiye aynı gün içerisinde yaptıkları antrenmanlarında kaç kez aynı anda set değiştirmişlerdir? Ayşe antrenmanına saat 8'de başlıyor ve 10 dakikada bir set değiştiriyormuş. O zaman bir sonraki seti 8.10'da, bir sonraki 8.20'de, bir sonraki 8.30'da olur. Nazmiye ise ilk antrenmanına saat 7.40'da başlıyor. Her 25 dakikada bir set değiştiriyorsa bir sonraki 8.05, bir sonraki 8.30 olur. Ve saat 8.30'da ilk antrenmanlarını aynı anda değiştirmiş olurlar. Buna göre sonraki set değiştirmeleri 10 ve 25'in ekokuna bakarak buluruz. 10 ve 25 ortak olarak 5'e bölünür. 15'e bölündüğünde 2, 25 5'e bölündüğünde 5. 2'yi 2'ye böleriz 1, 5'i de 5'e böleriz 1. 5 kere 2 25, 2 ile de çarptığımızda 50 dakikada bir beraber set değiştirirler. O zaman 8.30'dan sonra 50 dakika sonrası 9.20, 50 dakika sonrası 10.10, 50 dakika sonrası 11.00, 50 dakika sonrası 11.50. İlk kez, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Yani 5 kez aynı anda set değiştirmişlerdir. Doğru cevap C şıkkıdır.